Merhaba sevgili dostlar, 2025 yılına merhaba dediğimiz bu güzel günlerde hepinize sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yıl diliyorum. Yeni yıl, yeni umutlar ve yeni başlangıçlar demek. Gökyüzü bu yılda her burca özel mesajlar ve fırsatlar sunuyor. Hayatınıza ışık tutacak bu yılın enerjilerini birlikte keşfetmeye eğer hazırsanız hemen başlayalım diyorum. 2025 yılı sevgili terazi burçları için çok büyük bir odak noktası olacak. Maddi refah ve yaşam düzeninizde özellikle oluşturmayla ilgili alanlarda odak noktanız maddiyatla ilgili olacak. Maddi konular, kariyer ve günlük düzen gibi somut yaşam detayları bu yıl sizler için çok ön plana çıkıyor. Yılın 3-4 ayında Mars 10. evinizde retro hareket ediyor olacak. 10. ev kariyer, sosyal statü, dünya üzerindeki sorumluluklarımızı temsil eder. Bu dönemde kariyerinizde değişiklikler aslında düşünebilirsiniz. Bir önceki işe veya projeye geri dönebilir ya da yarım kalan işleri tamamlayabilirsiniz. Kariyer dışında aslında günlük yaşamınızdaki sorumluluklarınızı yeniden yapılandırmanız gerekebilir. Mars sizi böyle daha stratejik plan yapmaya bir defa zorlayacak bir enerjiyi de beraberinde getirecektir. Özellikle bu süreçte yetkili figürler, patronlar veya otoritelerle olan ilişkilerde zorlukla karşılaşabileceğinizi söylemek istiyorum. Mars'ın ileri hareketine dönmesiyle beraber ki bu Şubat sonu gibi olacak, İşlerde biraz ilerleme kaydedilebilir ve Mart-Nisan aylarında yaptığınız yoğun çabaların aslında sonuçlarını o zaman görmeye başlayabilirsiniz. Haziran ayında Jüpiter 10. evinize geçiş yapıyor olacak ve burada bir yıl boyunca kalacak. Bu da demektir ki kariyerinizde bir büyüme, bir terfi veya tanınma getiren çok olumlu bir etki yaratacaktır. Mars yılın ilk yarısında bu alanı yeniden aslında düzenlerken Jüpiter bu düzenlemenin meyvelerini toplamayı sağlayacak, fırsatları sizin ayağınıza getirecek. Yılın ilk yarısında Jüpiter 9. evinizde bu sefer bulunacak. Bu ev eğitim, seyahat ve yeni bilgiler ve yaşam vizyonunuzla ilgili. İşte bu süreçte yeni bir bilgi edinme veya eğitim alma konusunda destekleniyor olacaksınız. Satürn 6. evinizdeki geçişini son yılında olacak artık. Bu ev böyle günlük alışkanlıklar, rutinler, sağlık ve iş ortamımızla ilgili ev alanı. 2025 yılı boyunca sağlık alışkanlıklarınızı hatta yeniden düzenleme, yerine uzun vadeli böyle sürdürülebilir sağlıklı alışkanlıklar edinme konusunda çok önemli fırsatlar elde edeceksiniz. İş hayatınızda veya günlük düzeninizin aslında fazlalıklarını ortadan kaldırmak, son derece daha düzenli ve verimli bir sistem oluşturmak için çalışacağınız bir dönem olacak. Yılın ikinci yarısında Satürn ve Neptün'ün 7. evinize, yani ilişkiler, ortaklıklara evinize giriş yapması, özellikle erken derece terazi burçlarına sahip olanlar için son derece büyük değişiklikler hayatınıza getirebilir. Yeni bir ortaklık veya yeni bir ilişki başlayabilir. Mevcut ilişkilerde böyle sorumluluk paylaşımı ve ortak hedefler zaten ön plana çıkacak. 2025 yılı teraziler için çok daha böyle hazırlık dönemi olacak gibi duruyor. Maddi düzeninizi, kariyer hedeflerinizi ve günlük yaşam alışkanlıklarınızı yeniden yapılandırarak sağlam bir temel oluşturma fırsatına sahip olacaksınız. 2026'dan itibaren bu yapıların aslında üzerine inşa edeceğiniz yeni ilham ve fırsatlar hayatınıza girecek ve 2025 yılında her şey gönlünüzce istediğiniz gibi olsun sevgili teraziler. Mutlu seneler diliyorum.